Sadece bir kere soracağım. Kulaksızın onunla bir şey yaptın mı?
Hayır baba, her şeyi anlattığım gibi oldu.
Sefer.
Dedim ya baba, biz halı sahadaydık.
Aynen baba.
Bizimle bir alakası yok baba. Tamamen kulaksızın paranoyası.
Gelmedi daha. Hoş geldin baba.
Baba aklımız gitti, öldük meraktan.
Sizin aklınız var mıydı? Madem vardı, şimdiye kadar neredeydi?
İyi akşamlar Ayşegül Hanım. O beyefendi bunu bıraktı da.
O ne? Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Bende tarçın, sende ıhlamur kokusu. Yürürüz başkentin sokaklarında.
Bir nehir şu tutuk konuşan cumartesi. Üstünde iki yonga. Çarşamba, bir de cuma.
Ayrılık lafları etme sevgilim.
Önümüz Temmuz, önümüz Ağustos nasıl olsa.
Kol kola yürüyoruz. Tek tük öpüşüyoruz. Sonra ayrılıyoruz. Korkuyoruz da.
Kimi zaman neden kalabalığın içinde duruyoruz da, kimi zaman bir köşe arıyoruz en sapa. İşimiz mi yok? Şu akaya sapalım istersen.
İstersen garson girelim ilk yazın gazinosuna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.